Şöyleydi, mesela öğrencilerin ilk geldiği Eylül ayında o kuyruk böyle cadde boyunca uzanırdı. Bayağı bir güneşin altında beklerdik. Sıkıntı oluyordu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi öğrencilerin İstanbul Kart'a erişimini kolaylaştırmak adına çalışmalarını tamamladı. Artık istanbulkart.istanbul adresi üzerinden başvuru yapılacak ve tercihe göre kargo bedelsiz olarak bu kartlar kampüse kadar gönderilecek.
Şu ana kadar İstanbulkart kullanıcılarının yaklaşık %50'si öğrenci. Ve her okul döneminde de çok önemli bir taleple karşılaşıyoruz. Amacımız hizmet kalitesini artırmak ve dijitalleşmeyle de bunu güçlendirmek. Bu nedenle artık fiziki başvuruları sonlandırıyoruz.
Güzel bir uygulama. Ben geçen yıl birinci sınıftım. Yeni geldiğimde Beyazıt Şubesi'nde sıra beklemiştim. O yüzden bu yıl sıra beklemeyecekler için güzel bir uygulama olmuş.
Başvurularının tamamını online alıyoruz. Ve aldığımız bu online talepleri de doğrudan isterlerse öğrencilerimizin İstanbul'daki evlerine, isterlerse tercih ettikleri İstanbulkart başvuru merkezlerine ya da isterlerse üniversitedeki kampüslerine gönderebiliyoruz. Eğer öğrencilerimiz kampüse teslim seçeneğini kullanırlar ise kampüse göndereceklerimizin kargo bedellerini de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak karşılıyor olacağız.
Daha çok vaktimizi okulda geçirdiğimiz için direkt kampüse gelmesi daha kolaylık sağlar yani.
Evet, daha mantıklı. Benim kardeşime de bayağıdır mesela kart çıkarmak istiyoruz ama işte hep denk gelmiyor. O yüzden çok mantıklı, evet, gönderilebilir.
Ücretsiz olması da güzel.
Ne sağlar bu?
Kolaylık sağlar, zamandan kazanırız. Ya bir de güneş işte dışarıda beklemek, ne bileyim ona bir mesai ayırmak falan da zor. O yüzden daha kolay olur yani. Özellikle benim gibi üşengeç böyle <laughs> insanlar için.
16 milyon için çalışıyoruz.